Eşkiya dünyaya hükümdar olmaz yeni bölümünde neler olacak?
Dizinin yeni bölümünde bundan sonra Hızır'ı daha zor günler bekliyor. Çünkü canından çok sevdiği Alparslan'ı canı bir süre daha tehlikede olacaktır. Tek amacı olan Hızır Alparslan'ı korumak için elinden geleni yapacaktır. Bu yolda Yaman ile birlikte barış sağlayacaktır. Yaman Korkmaz ise hala plan kurmaya devam ediyor. Yaman masanın düzenini değiştirmeye çalışacaktır. Ama Yaman bu planlarını gerçekleştiremeyecektir. Çünkü Hızır izin vermeyecektir, bu planlara karşı tüm hamlelerini deneyecektir. Zaten böyle gittiği için Hızır masadan ayrılarak reisliği İlyas'a verecektir.
Bu duruma çok kişi karşı çıkacaktır ama Hızır kararından vazgeçmeyecektir.
Derman ise Alparslan'ın sonunu getirmeye çalışacak. Ama Hızır Alparslan'a böyle şey olmasın diye kendini feda edecektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.